H T Ş hareketinin sekiz Aralık'ta Esad'ın kaçmasıyla Suriye'de hakim olmasından sonra Türkiye'nin Suriye ile ilgili ilişkilerinin ve Suriye ile ilgili beklentileri ön plana çıktı. Özellikle Türkiye ilk baştan beri Suriye'nin toprak bütünlüğü içerisinde yeni bir düzen kurulması beklentisini dillendirmişti. Tabii bunu Astana sürecindeki müttefikler olarak ifade edilen İran ve Rusya ile Suriye'de kurulacak düzen üzerinde çok değişik müzakereler gerçekleştirildi. Fakat bu konuda Esad'ın direnmesi, Esad'ın Türkiye ile bir masaya oturmak istememesi, Esad'ın yıkılmasına ve Suriye'nin Ahmet Colani yönetimindeki H T Ş'nin kontrolüne gitmesine sebebiyet verdi. Suriye'de yeni kurulacak sistemin Türkiye'nin önceliklerini göz önünde bulundurmak zorunluluğu söz konusu ve Türkiye Suriye toprak bütünlüğü içerisinde Fırat'ın doğusunda herhangi bir terör unsurunun oluşmasına Türkiye kesinlikle müsaade etmeyecek. Bu bağlamda Türkiye özellikle güneyinde, yani Suriye topraklarında otuz kilometrelik oluşturduğu alanı Akdeniz'den Irak sınırına kadar kuvvetlendirmek ve Suriye'de bundan sonra oluşabilecek herhangi bir kargaşa adi, acil müdahale edebilmek adına Suriye hem kontrol altındaki bölgede etkinliğini artırıyor hem de buraya ciddi anlamda askeri yığınak gerçekleştiriyor. Bunun birkaç sebebi var. Öncelikle ilk akla gelen Fırat'ın doğusunda P K K, P Y D, Y P G gibi terör örgütlerinin merkezi Şam hükümetine baş kaldırarak bölgesel bir yönetim, Irak örneğinde olduğu gibi veya federasyon oluşturarak burada bir e, Suriye'nin merkezini, merkezi hükümetine hilaf bir hareketlilik oluşturmak arzusundalar. Bu Türkiye tarafından kabul edilir bu durum değil, çünkü Türkiye Suriye'nin toprak bütünlüğünü ilk andan itibaren dillendiren devletlerin başında geliyor. bin dokuz yüz yetmişli yıllardan kalan Marksist terör örgütlerinin tasfiye edilme süreci söz konusu iken bu örgütler üzerinden örgütsel bir yapılanmanın kurumsallaşmasına Türkiye'nin müsaade etmesi mümkün değil. Öncelikle bu merkezi hükümetin, yani Şam hükümetinin, Ahmet Colani hükümetinin uğraşacağı birinci problem iken ama Türkiye'de bu süreçte bölgeyi yakından takip etmek adına gerekirse merkezi hükümetin zayıf kaldığı noktada devreye girerek Fırat'ın doğusunda büyük bir operasyon gerçekleştirecek. Bunun yanında Ahmet Colani hükümetinin yarın nasıl bir sistem kuracağı henüz netleşmemişken Suriye'de olası bir kargaşanın çıkması halinde yeni göç dalgasının Türkiye'ye doğru yönelmesini önleyebilmek adına Türkiye güneyinde oluşturmuş olduğu elli kilometre, otuz kilometre derinlikteki bölgeyi tamamen e, kontrol altında tutup yeni gelecek göç dalgasını da burada konuşlandırmak arzusunda. Bunun yanında Suriye'de istenmedik bir işgal hareketi söz konusu olursa anında ve acil müdahale etmek adına Türkiye Suriye topraklarında askeri gücünü artırmaktadır. Bunu merkezi hükümetle Türkiye arasındaki görüşmelerde gündeme gelme ihtimali söz konusu ama eğer herhangi bir yeni hükümetle Türkiye bir anlaşma imzalamamışsa önümüzdeki günlerde bu anlaşma imzalanma aşamasına gelecek gibi gözükmektedir. Türkiye'nin Suriye'deki öncelikleri Suriye'nin toprak bütünlüğünün kesinlikle ihlal edilmemesi, Suriye'de demokratik anayasal bir düzenin kurulması ve Türkiye'de bulunan Suriyeli göçmenlerin geri dönmesiyle ilgili taleplerini ve bu konudaki görüşlerini her fırsatta ifade etmektedir. Türkiye bu görüş manzumesi etrafında bakmış olduğu Suriye topraklarına oradaki herhangi bir kargaşa, düzensizlik vuku'a gelmesi halinde rahat müdahale edebilmek adına ve Fırat'ın doğusundaki terör unsurlarına müdahale edebilmek adına şu anda askeri yığınağını artırmaktadır. Önümüzdeki günlerde Türkiye'nin bölgede bir operasyon yapma ihtimali gündeme gelecek.